Ha, oo, evet.
Hepsi sende.
Araya girdikleri iyi oluyor. İşime geliyor. Reaper yukarı ışınlandı.
Hepsi sana döndü öyle. Tamam.
Bir şey çok cesur oynuyor ama kaçtı.
Atladı.
Balonların süresi biraz, şurada window var.
Uf, o çok sıkıntı. Çok fena kesiyor.
Ben darlamaya çalıştım ama darlayamıyorum. Oraya cross'um gitmiyor benim. Zarya'nın güzel deyip tank da sıkıcı bir değişik geliyor ara sıra insana. Gidip gitmediğini hissetmiyorsun onun da.
<laughs> Değil mi? Bence güzel ya o. Ama ben hiç oynamadım galiba.
Yani öyle bir de gücünü %100 yaparsan eğer.
Bütün takım bir baskılı geliyor gibi. Dikkat. Abi alana dön. Ne oluyor şimdi?
Güzel yakaladık orada.
Bir şey söyleyeyim mi?
Oo.
Benim ultim olmasaydı mahvolmuştuk.
Onların Lucio'su da bastı orada.
Bence.
O basmayaydı çok temiz olurduk da.
Aynen.
Aha. Bastion seni yokladı galiba. Yok, Bastion yok. Kimden geldi o sana? Ha, Bastion gelmiş ki.
Bastion yok da. Ha, Bastion gelmiş çünkü.
Aha.
Abi ölme.
90 ama çok az kalmıştı canım ama sıkıntı yok. Window darlıyor yine karşıdan.
Çok güzel. Canın az.
Kim darlıyor bu?
Uf, benim canım az. Alana dönmeniz lazım.
Geliyorum. Şey arkada ama.
Alanda tek.
Geriden yerine Sigma gelecek. Ben Sigma'yı kovalıyordum.
Tamam. Ama biz hepimiz Sigma'yı kovalasak.
Uf, Sigma'ya yancı geldi. Burası da uf of of.
Evet.
Kötü öldük ya. Dışarı çekildik.
Sigma aldı biliyor musun hepimizi?
Evet. Peki nasıl öldüremedik? Onu o kadar sıktık.
Bir şey olmaz yani.
Bizim canımızla onun canı aynı.
Çok güzel tut.
Güzel dayandık orada da. Sniper'ları vuramıyor. Bence. Kaç kaç dağılın. Moira arkanızda.
Sigma önümüzde.
Moira çok az canına kaçtı. Güzel.
Devam. Uf, çok iyi.
Moira, ha Moira da ölmüş. Güzel. Benim ultim var.
Hem de ultim geldi.
Onlar toplu geldiklerinde ben atarsam Soldier da atar. Şu an zamanı mı hocam sence?
At.
Abi. Aga be. Kendim uçacağım şimdi aşağı.
Olsun, ölmedik ya.
Ultiye giderken ultilendim.
Bence bu aşamada ölmemek yetiyor.
Yani. Şu an şarjım %100. Kovalarım.
Çok iyi o zaman. Çok da açılmayalım da şimdi sağdan soldan gelmesin.
Tam geri döndüm. %100 şarj can ya. Aa, Roadhog geldi. Tamam, çeksin beni. Beni çekerse çok etkilemez o da.
Abi şu an dikkat et heal'a.
Tamam. Heal'ım şu an güzel. Sen dikkat et. Senin ölmen daha kötü şu an takım için. Ultim var ama şu an benim. Onlara çok yakınız. Gerek yok.
Yani bölgeye çok, alana çok yakınız ya böyle. Öteki takımın payload etmeye çalışacak illaki. 30 saniye kaldı.
Geldi değil mi sana ulti?
Evet. Vay be. Tank gibi tank.
Bana kim sıkıyor ya? Hah,
Kesici sıkıyor.
beni bir kişi yaktı da çünkü.
Rodok tarafı karıştırdı galiba. 2 saattir arkasını sıkıyor, umurumda değil. <laughs>
Uf, İnanılmaz güzel oyun. Sen aldın sanırım.
Zarya biçici ya. Affetmiyor.
Uf, çok iyiydi. Çok iyi. 8K heal atmışım ya. <laughs> Çok iyiydi.
Bir de daha ilk alanı aldı. Resmen 30 metre ilerlettiler mi? 50 metre ilerletmişler. O kadar kısa mesafede bir de.
Aynen. Çok iyiydi.
Temiz.
Bu dönemde Mei oynayan da çok fazla.
Mei de kuvvetlendi çünkü bu ara. Ya Mei'nin HS'si kuvvetli.
Evet, ben de başlayacağım. Evet, HSS kuvvetli ama yandan buz yapa yapa geçse bile yavaşlıyor ya düşman.
Tabii.
Çok avantaj.
Onun da etkisi yüksek oluyor. Bir de keyif veriyor Mei oynamak. İnsan böyle donuyor, böyle çaresizce böyle yavaş yavaş kalıyor ya karşısında, böyle kafayı HS yaptın tık diye ölüyor ya. O çok haz veriyor insana.
Aynen. Bak Lucio'da da şöyle kaymak bence çok güzel.
Bir de sesi çok güzel onun.
Bak bana.
Vuyuk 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 yapıyor ya.
Aynen. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Mei'yi arkadan arkadan yolluyor bak. Evet, bu kötü oldu.
Mei'yi kaybettik.
Evet, güzel oynuyordu. Kerata. <laughs>
Oysa takımda tankını kaybetti daha.
Aha, ben Junk'ın tuzağında kaldım. İşte beni bayılttı.
Bana bakıyor.
Sana bir şey yapmaz. Bir heal desteği çok tatlı olur.
Oldu. Açılma abi.
Sıkıntı yok şu an ya.
Öteki takım çok az gitti aslında.
Evet. Reinhardt uzaya kadar gitti, ne güzel.
Tank geldi. Ay ölme ölme. Ölmesek çok iyi olur. Hadi. Payload yok.
Aa, Winston geldi. Tam dans ediyordum ne güzel. Winston dansını mı ölmeyecektin dostum?
Uf, Winston çok fena acınası bir şekilde öldü. Tüm takım asist yaptı bildiğim Winston'a.
Tam dans ediyordum ne güzel. Keyfini çıkartıyordum oyunun. O dansım bozdu ama olmadı.
<laughs> Vay. Ne yaptın? Hangi hamle acaba?
Hepsini tek tek yakaladım ya o galiba.
100 olmuş mu? Bunda daha 100 değil. Çok iyi.